İncirliova Ziraat Odası ve Elbeyli İncir Araştırma Enstitüsü ev sahipliğinde Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu aylık olağan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya İncirliova Kaymakamı İlhan Abay, İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya, Aydın İl Tarım ve Orman Müdürü Ayhan Temiz, İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Mehmet Kendirlioğlu, Elbeyli İncir Araştırma Enstitüsü Müdürü Mehmet Özkul, İncirliova Ziraat Odası Başkanı Ali Oğuzhan Ülgüder ve çok sayıda ilçe Ziraat Odası Başkanı katıldı. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Mehmet Kendirlioğlu, tarımda paydaşların birlikte hareket etmesinin önemine dikkat çekerek şöyle konuştu.
Bugün burada İncir Araştırma Enstitümüzde Müdür Bey'in davetiyle tüm Ziraat Odası başkanlarımız ve e, İncirliova'daki belediye başkanımız, ilçe müdürlerimiz, il müdürümüz ve tüm paydaşlar, işte borsa, e, işte Fidancılar Başkanı, yani tüm paydaşlarımız burada e, toplandık. İncirle ilgili hangi sorunlarımız var? Üretim aşamasından ihracatına kadar e, neler yapabiliriz? Hangi aşamalarda sıkıntılarımız var? Onları masaya yatırdık. Çözüm önerilerini ortaya koyduk. Çünkü biz e, üreticiden en son ihracatçısıya kadar biz bu geminin içerisinde beraberiz. Yani birimizin yaptığı bir hatayı tüm paydaşlar e, çekebiliyor. Tabii burada ilçe müdürlerimiz ve tarım müdürümüz de burada. E, teşekkür ediyoruz. Kendisine de daha yeni geldi ilimize. Bu konularda bir hayli ilgili. Hep beraber bu nadide ürünümüzü, kutsal kitaplarda dahi geçen bu Aydın'a özel, dünyada özel ürünümüzü e, bu şekilde daha değerli ne yapabiliriz? Ne şekilde bu ürünümüzü dünyaya daha iyi tanıtabiliriz? Ve çiftçilerimize katma değer anlamında daha fazla neler katabiliriz? Bunları sürekli gündeme getiriyoruz ve bunun çalışmalarımızı enstitümüzle beraber yapıyoruz. Ve önümüzdeki yıllarda da bunun seminerlerini çok rahat alabiliriz. Sebebi de şu, her bilgi çok değerli. Bu bilgileri de biz üreticilerimize yansıtıyoruz ve sonuç itibariyle de hem üreticimiz kazanıyor, hem ilimiz kazanıyor, hem ülkemiz kazanıyor. İncir rekolte çalışmalarımız e, bitmek üzere. E, Aşağı yukarı bir hafta on günlük bir çalışmamız oluyor. Çeşitli kurumlarla beraber bir çalışmamız oluyor. Bizim öngörümüz şu anda diğer yılların ortalaması şeklinde. Ama burada sevindirici şöyle bir güzel taraf var. Kalitenin çok daha güzel olacağı şeklinde bir öngörümüz var. Şu ana kadar takriben yüzde yirmi yirmi beş civarında hasat gerçekleşti. Ee, yine yüksek yerlerde e, göz önüne alındığında, yani rak, rakım anlamında Bu e, Eylül'ün sonuna doğru e, biter. Yani takriben bir buçuk iki aylık bir hasat dönemimiz oluyor. Yaş incir ve arkasından da kuru incir şeklinde. E, ben tüm üreticilerimizde bu e, hasat döneminin, bu ürünün tüm ilimize, tüm ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Biz sadece burada e, incir araştırma enstitüsündeyiz. E, ana konumuz incir ama tabii diğer tarım ürünleri de e, sorunlu, yani sorunlar var. Dün vardı, bugün var, yarın da olacaktır. Önemli olan bu sorunları en aza indirebilmek, işte karar vericilere bu sorunları ileterek hem de aynı zamanda da çözüm önerilerini de ortaya koyarak aktarmak. Bugün onunla ilgili toplantımız biraz önce başladı. Yine yemekten sonra da devam edecek.
Tarımda su krizinin büyük bir tehdit olduğuna dikkat çeken Kendirlioğlu konuşmasına şu sözlerle devam etti.
Özellikle pamuk hasadı da geliyor. Çok önemli bir ürünümüz. Ülkemizin yüzde on ikisini biz üretiyoruz. Çok değerli bir ürün. Pamuğun hasadına da şurada takriben bir ay kaldı. Ufak tefek hasat eden arkadaşlarımız var ama sembolik tabii. Bu ürünle ilgili fiyat ne olacak? Pazarlaması ne şekilde olacak? Üreticimizin sorunları ne şekilde giderilecek? Desteklemelerle ilgili taleplerimiz ne olacak? Bunları masaya yatırarak çiftçilerimizin bu e, sezonda çok büyük sıkıntılar çekmeden tüm paydaşlarımızla beraber, başta devlet su işleri yetkilileri olmak üzere Sayın Valimizle, milletvekillerimizle, il ilçe oda başkanlarımızla, il ilçe tarım müdürlüklerimizle çok güzel bir organizasyonla geçen seneden daha az olan suyumuzu geçen seneden daha iyi yönettik diye ben düşünüyorum. Şu anda tabii ufak tefek sıkıntılarımız oldu mu? Elbette oldu. Çünkü su gerçekten az. Yani çiftçilerimiz de şunu öğrendi ki az bir suyla bile tarım yapılabiliyor. Suyun değeri çok önemli. Onun değerini de yavaş yavaş daha çok öğrenmeye başladı. Çünkü artık bizim vahşi sulamadan bir an önce vazgeçip modern sulama teknolojilerine geçmemiz gerekiyor. Bu da nedir? Yağmurlama, damlama vesaire gibi. Tabii bunun altyapısını da devletimiz gerçekleştirecek. İşte bizim projelerimiz var biliyorsunuz. Dalaman Çayı'nın kemere bağlanması projesiyle bir de onun devamı olan bir proje var. Tüm e, suların yer altına alınması, yani kapalı sistemlere geçilmesiyle hem bu su tasarrufu sağlamış olacağız, su telefiyetini en aza indirmiş olacağız. Vahşi sulamadan da vazgeçerek en az su ile en çok alan sulanması burada söz konusu olacak. Tabi bunlar zaman istiyor. E, takriben yine yetkililerden aldığımız bilgiye göre elli milyarlık bir yatırım bu. E, ha deyince bugün yarın olması söz konusu değil. Takriben bir dört beş yıl sonra e, bu tür çalışmaların e, sonuçlarını göreceğiz diye düşünüyorum.
Makale üreticilerde ne Veysel Bey. Hani arada arıyorlar onlar beni.